Selam gençler, toparlanın. 9, 10, 11, 12'ler için, öğrenciler, veliler, öğretmenler için birazcık YKS sunumu yapalım. Senemiz başladı, birinci dönemin ortasına geldik. Hala konu hakkında eksik olan bilgiler, yanlış olan bilgiler var. Onları tartışalım, doğrularını, yanlışlarını öğrenelim istiyorum. Şimdi, bir, YKS'miz TYT, AYT ve YDS'den oluşmakta. TYT'yi başlayarak anlatalım. TYT aslında bir baraj sınavıdır. Temelde 4 yıllık düşünenler için çok esprisi yoktur. Bir tercih hakkı vardır. Tek puan türü vardır. Sözel sayısal eşit ağırlık diye bir durumu yoktur. Her ne kadar TYT ile alınan 2 yıllık bölümlerde sözel eşit ağırlık sayısal diye tanımlayabileceğimiz bölümler olmuş olsa da bundan önceki dönemlerde öyleydi çünkü. Artık öyle bir durum yok. Tek puan türü TYT ile tercih yapabiliyoruz. TYT'yi detaylı inceleyelim. 40 Türkçemiz, 40 matematiğimiz, 20 sosyalimiz, 20 fenimiz var. 120 soru, 135 dakika yaklaşık 1.12 düşüyor soru başına. Tabii ki TYT 9, 10 ve ortak müfredattan sorumlu olduğu için burada bir ayrım yok. Yani Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi, İmam Hatip Lisesi, osu busu herkes bu sınavdaki 120 sorunun 120'sinden de tamamından sorumlu. Ancak tabii ki eşit ağırlıkçılar ve sözelciler çoğunlukla feni çözmüyorlar. Fenciler de sosyali çözeni var. Çoğunlukla da çözüyorlar. Bazen çözmüyorlar. Burada en etkili ve etkin nokta Türkçemiz ve matematiğimiz 40-40-80 soru ve sınavın büyük bir çoğunluğunu bu ikisi oluşturmakta. Evet, TYT baktığımız zaman ne işimize yarıyormuş TYT? Bir açık öğretim ön lisans bölümleri, normal ön lisans bölümleri, özel yetenekli alan müzik, sanat, spor öğretmenlikleri gibi bölümleri alabiliyorlar. Harp okulları hariç 2 yıllık harp okulları, askeri okullara, subay okullarına buradan giriliyor. PMYO, Polis Meslek Yüksekokulu'na buradan giriliyor ve buradaki asıl etki de sınavın yani TYT, AYT yani YKS'nin %40'ı TYT'den oluşmakta. Baktığımız zaman soruların ederleri bu şekilde.
Yaklaşık 3'er puan, 3'er buçuk puan bir etkileri var. Soruların sayılarından farklı soruların sayının etkisinden kaynaklı olarak 3.3, 3.4 olarak görünüyor. Ancak bu bir ham puan hesaplamasıdır. Burada biliyorsunuz yıllara göre soruların zorluk derecelerine göre standart sapmaya göre doğal olarak bu durum değişebiliyor. Standart sapma demişken bu konuda hemen bir ileride tekrar değineceğim ama demişken anlatmadan geçemeyeceğim. Standart sapma denilince sanki Türkçedeki zor soru, matematikteki zor soru, yapılamayan soru, en az kişinin yaptığı soru olarak algılanıyor. Standart sapma öyle bir şey değil. Standart sapma testin standart sapması olur. 40 matematik sorusunun standart sapması, 40 Türkçe sorusunun standart sapması, onu Türkiye ortalamasının yapılması, yapılmaması gibi etkenler belirler. Yani toplam sorudaki yapılan soru sayısının azlığı ya da çokluğudur. Bir sorunun az ya da çok sorulması, çözülmesi, yapılmaması o soruya çok puan getirmez. Toplam soru önemlidir. Velev ki sizin düşündüğünüz gibi, yanlış bildiğiniz gibi değerlendirelim olayı. Zor soruya çok puan verildiğini düşünürsek, 4 doğruda bir yanlışı götürdüğünü düşünürsek, hangi 4 yanlış, hangi zor soruyu kolay soruyu götürecek? Bu çok tartışma oldu, bu sıkıntı olurdu. Yani böyle bir durum yok. Yanlış bilinen durumlardan bir tanesi. Genellikle bunu anlattığımda eskiden bu sınava girenler ama bizim zamanımızda öyleydi diye söyleyebilirler. Hayır, hiçbir zaman böyle değildi. Zor soruya çok puan diye bir şey yok. Bu sanırım öğretmenlerin derslere ve zor sorulara öğrenciyi çekmek için uydurdukları bir yanlış bilgi. AYT kısmına geçelim. Evet, TYT bu kadar. AYT kısmına geçelim. AYT 180 baraj puanının olduğu, sözel, sayısal, eşit ağırlık ve dil puan türlerinin bulunduğu, en az 180 puanın alınması gerektiği bir sınavdır. 4 yıllıklar buradadır. 160 soru, 180 dakika ama şöyle bir durum var. Biz bu bir alan sınavı olduğu için 160 sorunun 160'ından da sorumlu değiliz. Türkçe, matematik, sosyal ve fen sorularından ilgimizi çeken, istediğimiz bölümlerle ilgili kısımlardan 40-40-80 tanesini yapmamız gerekiyor. Yani 160 soru 180 dakika dediğimiz noktada yaklaşık 2,5 dakika gibi soru başına güzel bir süre düştüğünü söyleyebiliriz. Evet, buradaki baraj 180 baraj, sınavın %60'ı burada, %40'ı biliyorsunuz TYT'den geliyordu, %60'ı da buradan geliyor. Ancak şöyle bir şey söylemeden geçemeyeceğim. Her ne kadar bu %60'a %40'mış gibi görünse de işin içerisinde standart sapmalar, sınavın zorluğu, kolaylığı gibi etkiler girdiği zaman realitede bu kadar %60'a %40 gibi bir durum olmayabiliyor. AYT'nin etkisi %70'lere kadar çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle bu seneki matematik sınavının zorluğu bunu kat ve kat arttırdığını gördük.
TYT'nin etkisi de 30'ların altına kadar da düştüğü durumlar karşılaşabiliyoruz. Yani aslında burada şöyle bir durum var. AYT candır. Özellikle 4 yıllık bölümünü isteyen arkadaşlarımız için TYT'de yeterince ivmeyi yakalayamadıklarında, çünkü TYT yoruma açık bir sınavdır. Soruları yoruma açıktır. Çok yorum yapma konusunda başarılı olamayan arkadaşlarımız AYT'de bilgilerini sağlamlaştırarak çok net, güzel sonuçlar elde edebilirler. Şöyle ki benim sonuçlarına baktığım öğrenciler içerisinde TYT'si yüzler 200 binler sıralamalarına sahip olduğu halde AYT'si 10 binler, 7 binler sıralamasına kadar getiren öğrencileri gördüğümüzü düşünürsek TYT'de istediği sonucu yakalamayan birçok öğrenci AYT'de fazlasıyla olayı kurtarabiliyorlar. AYT'miz ne iş alıyor? Açık öğretim bölümler, normal 4 yıllık bölümler ve harp okulları bölümlerimize geçmemizi sağlıyor. AYT'de deminden söylediğim gibi 160'ın 160'ını da çözmek zorunda değiliz. Sayısalcıysak TYT artı matematik artı fen, sözelciysek TYT artı edebiyat sosyal artı sos 2, eşit ağırlıkçıysak TYT artı edebiyat sos ve mat 2, dilciysek de TYT artı dil sınavını çözerek puanımızı elde edebiliyoruz. Örnek verelim, ben eşit ağırlıkçıyım ama sözelden tercih etmek istiyorum diyorsam zaten edebiyat TYT'yi çözmüş oluyorum. AYT matematiğin yanına bir de AYT sosyali ekleyerek hem edebiyatçı hem eşit ağırlıkçı olabilirim. Bu durumda soru süre sayısı azalacaktır. Ona dikkat etmek gerekebilir. Bunun dışında ben eşit ağırlıkçıyım ama fenden de 3-5 tane işaretledim. Bu benim eşit ağırlığıma bir olumsuz etkisi yoktur. Fen puanımın sayısal puanımın hesaplanmasına ya da hesaplanmamasına sebep olur. Aksi durumda eşit ağırlık puanıma bir zarar ziyanı olmayacaktır. Evet, puan hesaplanması ile ilgili kısma bakalım. 100 puan standart her öğrenciye verilen puan, onun üzerine hesap yapılır. 150 puan TYT istenir, 180 puan da AYT istenir. Bunun etkisi toplam puan üzerinden baktığım zaman 100 puan şeyden geliyor, temel herkese verilen puan. 400 puan TYT AYT etkisi, bunun 160 puan TYT'den, 240 puan AYT'den geliyor. Bir de buna %11'lik bir şey ekleniyor. Nedir o? Diploma puanı, ortaöğretim başarı puanı ekleniyor. Böylece 560 puan en yüksek puana doğru sistem uzuyor. Bir de ek puan alan biliyorsunuz meslek liselerinin eski mezunlarına TYT ve AYT'de, yeni mezunlarına da TYT'de yani 2 yıllıklarda verilen bir ek puan söz konusu.
Evet, devam edelim. Soru süresine bakarsak gördüğünüz gibi TYT'de bir soru 1.25, 1.12 civarında bir süre tutuyor. Ancak biliyorsunuz herkes her testi çözmeyeceğini söylemiştim az önce. Eğer ben eşit ağırlıkçıysam büyük ihtimalle fen çözmeyeceksem 1.12'den 1.5 dakikalara kadar çıkabiliyor. Bu süreyi iyi kullanabilirseniz faydalı bir iş yapmış olabilirsiniz. AYT bazlı bakarsak da iki testi çözersek yaklaşık 2,5 dakika güzel bir süre var. 3 testi çözmeye çalışırsak 1,5 dakika bir süre var. 4 testin 4'ünü de çözmeye çalışırsak bence mantıksız bir davranış ama yapan öğrenciler çıkabilir. Özellikle derece vesaire için. 1.12 TYT ile aynı süreye çıkmış oluyor süre ve soru oranı. Evet, sayısal puan için puanların etkilerine bakıyoruz. Görüyorsunuz TYT'nin katkısı 160 puan, AYT'nin katkısı 200 puan, 240 puan. Burada tabii ki standart sapmanın etkisi hariç tutularak ham puan üzerinden yapılan bir puan hesaplaması. Bu işin içerisine girdiğim zaman durum daha farklı olduğunu az önce anlatmıştım. Aynı durumda eşit ağırlık puanının hesaplanma durumu bu şekilde oluyor. Sözel puanın hesaplanması da bu şekilde olabiliyor. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum gençler. Şu kadar net yaparsam burası gelir falan filan gibi bazı hesaplarla çok karşılaşabiliyoruz. Özellikle YÖK Atlas'a girip bakarsanız bu konu çok net bir şekilde değerlendirilebilir. Hatta yakınlarda Gri Koç da bu konuyla ilgili bir video çekmişti. Ona da bakabilirsiniz. Baktığınız gibi 2018, 19, 20'lerde ilk 10.000'e giren öğrencilerin netlerine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi aralarında 3'er, 5'er, 10'ar puanlık net farkları var. Dolayısıyla bu net farkları önemli net farklarıdır. Hocam ben bu kadar net yaparsam şuraya giderim derseniz ben de buna derim ki hangisine göre nereye gidiyorsun? Yani dolayısıyla hocam ben şu kadar net yaparsam buraya gidiyorum, dolayısıyla ben bu kadar net için çalışıyorum derseniz hiç mantıklı bir davranış yapmazsınız. Kesinlikle böyle bir şey yapmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, özellikle 9-10'lar için ve 11. sınıflar için önemli bir konu. 12'ler için çok fazla bu konu hakkında yapabilecekleri bir şey kalmıyor. Ortaöğretim başarı puanlarının önemi. Burada bir eşit ağırlık puanı önemli hesaplamasını yaptım. Salim Ünsal hocamızın programından. Netler aynı gördüğünüz gibi 80 diploma notunun ve 90 diploma notunun puanımıza etkisine bakıyoruz. Ham puanımız 2020 baz alarak konuşacağım. Diğerlerini kendiniz bakabilirsiniz. 134 bin sıralama yapmışız. 80 diploma notuyla 140 bine yaklaşık 6 bin kişi geriye düşmüşüz. 90 puanımız yapmış olsaydık da diploma notumuz 134 binden 125 bine yaklaşık kaç yaptı?
9000 kişi kadar da ileriye gitmiş olduk. Yani sınava girmeden sınavda başarımızı arttırmanın yolu ve yöntemidir ortaöğretim başarı puanı. Ortaöğretim başarı puanı candır gençler. Dolayısıyla okul notlarınızı, puanlarınızı yüksek tutmaya gayret etmenizi bekliyoruz. Başka bir tanesine bakalım. Aradaki farkı açalım. 90 puandan 70 puana düştüğümüzü düşünelim. Aynı netleri yapmış olsak bile iki öğrenci, birisi 125 bininci oluyor, diğeri de 155 bininci oluyor. Arada nereden baksanız 30 bin kişilik fark var. Şöyle düşünün, yani 30 bin kişi, yani bir önceki senelerde hukukun bittiği sıralamalardı. Dolayısıyla büyük bir rakam, çok aşırı büyük bir rakam. Bununla karşılaşmak istemiyorsanız bunu çözmek için okuldaki notlarınızı dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bir de şöyle bir durumumuz var. Netimizi hesaplayalım bakalım. Bir netimizin bize ileriye geriye götürdüğü noktaya bakalım. Ben Türkçe üzerinden hesapladım. Tüm netler aynı. Sadece Türkçeyi 30'dan 29'a düşürdüğümüz zaman sıralamamıza bakıyoruz. 134 binden 137 bine gerilemişiz. Sadece bir Türkçe netimizi düşürdüğümüz için yaklaşık bir 3000 kişilik gerileme söz konusu. Dolayısıyla 3000 kişi gerçekten bir yeri kazanıp kazanmamızı sağlayacak bir durumdur. Şöyle düşünelim. Mesela 2019'daki puana bak, 97 bin, burada 100 bin olmuş, burada da 105 bin olmuş. Gördüğünüz gibi 105 bine gerilemiş. Şöyle değerlendirelim. Yani bu sene bu öğrenci bu netlerle girmiş olsaydı ve böyle bir 90 binden 100 bine gerilemiş olsaydı, biliyorsunuz hukukta bu sene 100 bin sıralaması var. Dolayısıyla bu arkadaşımız hukuk kazanabilecekken, tercih edebilecekken artık tercih edemeyecek. Çünkü 100 bin barajına takılmış olur. Neden bu kadar önemli olduğunu net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Dolayısıyla sınavdaki yapacağınız her bir net, her bir yanlış çok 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 önemli. Bu bakımdan buna aşırı dikkat etmenizi istiyorum. Sınavda atmaya, tutmaya yönelik taktikler geliştirmeyin, dümdüz yapmaya çalışın. Ortaöğretim başarı puanımıza hesaplanmasına gelelim. Dediğim gibi bu konu 9-10-11'lerin hala değiştirebileceği çok önemli katkıları sağlayabilecekleri nokta. Diploma notumuz çarpı 5. Diploma notumuz biliyorsunuz son 4 senemizin notlarımızın, karnemizin ortalamasıdır. Çarpı 5 OBP'mizdir. Onu da çarpı 0,12 ile çarparak da okuldan gelen puanımızı hesaplayabiliriz. Örnek verelim. Ben 300 puan aldım. 60'da okuldan geldi. Ne oldu benim puanım? 336 olmuş oldu. Tüm puanlarımızın hesaplanmasına şöyle bakabiliriz. Diploma puanımız Burada çarpı 5 ve çarpı 0.12 ile halleri. Bu da biliyorsunuz çarpı 0.18 halleri. 0.18 halleri az önce bahsetmiştim. Meslek liselerinin ek puanlı halleri olduğunu söyleyebiliriz. Evet, son kişiyle ilk kişinin, en yüksek puanlı kişinin, bu 100 puan illa okul birincisi demek değildir gençler. Örnek vereyim, bizim okulun birincisi 98 ile ya da 96 ile mezun olmuş olabilir. Bu durumda ona 57 puan gelmiş olacaktır. 400 okuldan almış olsa, sınavdan almışsa 457 puanla çıkmış demektir. Evet, puan kırılma olayı önemli gençler. Bunu her sene tartıştığımız mevzu. Çok kolay ve çok net bir mevzu aslında. Ancak çok hiç de anlaşılmayan bir mevzu. Kuralı, tek bir kuralı var. Ben bu sene sınava girdim ve bir yeri kazandıysam seneye puanım kırılır. Bitti. Bu konu çok defalarca farklı varyasyonlarına soruluyor. Hocam ben şöyle yaptıysam da böyle yaptıysam da puanım kırılır mı? Genç, bu sene sınava girdiysen, bir yere yerleştiysen seneye puanın kırılır. Bitti. Yani çok temiz ve net bir kural aslında ama kural çok anlaşılmıyor. Farklı varyasyonları ile ilgili sorular sorulabiliyor. Peki buna bize etkisine, katkısına değerlendirelim. Bir dakika. Evet, kısa bir reklam arası girmem gerekti. Hemen devam edelim. Öğrencimizin diploma notuna bakıyorduk. Eğer bu öğrenci bu diploma notuyla hesaplanmış olsaydı farklı olacaktı ama bu öğrencimizin diploma puanı bir önceki sene bir yere gittiği için kırılıyor. 49 yerine 24 civarında, 25 civarında bir puan ekleniyor. Ve bu öğrenci örneğin eşit ağırlık için bakalım 200 bindeyken 290 bine, sözelde 120 bindeyken 198 binlere kadar gerilemiş oluyor. Yani gençler, diploma puanının kırılmasını istemiyorsanız, bir daha üniversite hazırlığı yapmayı düşünüyorsanız, gitmeyeceğiniz, okumayacağınız yeri yazmıyorsunuz, listenizde bulundurmuyorsunuz. Gideceğiniz, okuyacağınız yeri yazıyorsunuz. Bir dahaki senelerde de böyle işlerle uğraşmıyorsunuz. Evet, şimdi bak burada da aynısının farklı bir şekilde anlatılmış hali var. 380 puanımız olduğunu düşünelim. Orta öğretim başarı puanımıza 80 puan olduğunu düşünelim. Bir puana yerleşmedim, bir puana da yerleştim kısmı var. Bu öğrencimiz 22 bin, 6.000'den 22.000'e, bu öğrencimiz de 6.000'den 8.000'e gelmiş. Gördüğünüz gibi diplomatın etkisi burada 15.000 kişi geriye atmış bir puanla bir yere yerleştiği için burada da 2.000 kişi geriye atmış. Çünkü diploma puanı düşük. Burada asıl diploma puanı benim baktığım istatistiklere göre 83'ün üzerinde olmuş olması lazım ki ileriye atsın. Burada 80 olduğu için 2000 kişi geriye atmış. Burada da gördüğünüz gibi 15.000 kişi geriye atmış.
Evet, burada da 380 puanımız var, 90 diploma notumuz var, 300 puanımız var, 90 diploma notumuz var. Diploma notunun puan sırasına göre etkisine bakıyoruz. 380'lerde daha çok şiddetli kapışmalar gerektirdiği için burada 90'ın üzerine bir diploma notu olması lazım ki ileri yazsın. 300 puanda çok şiddetli kapışmalar yok. Genellikle 300 puanlar civarında, 80'ler civarındaki öğrenciler bulunduğu için 90 puanda 6000 kişi ileriye atmış. Evet, ileriye geriye atma olayını böylece değerlendirmiş olduk. Ek puan hesaplama yöntemi meslek liseleri için söylemiştik daha önce. Diploma notu çarpı 5 çarpı 0,12 değil, 0,6 puan daha eklenerek 0,18 hesaplanıyor. Meslek lisesi öğrencileri TYT ile alacakları 2 yıllık bölümlere normal puanının yanında bir de ek puanı eklenerek tercih yapıyorlar. Bir de önceki senelerde mezun olmuş bir meslek lisesi öğrencisi ise 2013 senesinde öncesinde lise mezunu ve orada da liseye kaydolmuş bir meslek lisesi öğrencisi ise 4 yıllıkta da puanı kullanabiliyor ama 2013 ve sonrasındaki bir öğrenci ise bunların burada 4 yıllık puanları çıkmayacaktır. Sadece 2 yıllık puanları tercih edecektir. Örnek vereyim, ben makine bölümünden mezunsam makineyle ilgili bir bölüme giderken ya da sağlık lisesi mezunsam sağlıkla ilgili bölüme giderken buradaki puanımı kullanıyorum. Onun dışındaki alan dışı bir bölüme gidersem de buradaki puanımla tercihimi yapıyorum. Ek puanımızın olayı bu şekilde. 200 puanın olayı var gençler. 200 puan olayı önemli. Bu genellikle şöyle bir durumu var. Ben bu sene sınava girdim. TYT'm güzel de geçti, 300 puan aldım. Ama AYT'm güzel geçmedi, istediğim puanı elde edemedim. Seneye tekrar sınava girmeye karar verdim. Bu durumda bana ÖSYM'nin sağladığı bir kıyak diye söyleyebilirim. Bunu genellikle hocam ben bu sene TYT çalışayım, seneye AYT çalışayım diyen öğrenciler için böyle bir taktik geliştirmeye niyetli olanlar olabiliyor. Bence mantıklı bir taktik değil. Neden? Örnek vereyim, şekil 1A'da görüleceği gibi öğrenci 2018'de 211 puan yapmış, 2019'da da 268 puan yapmış, ÖSYM'de 268 puanı kullanmış. Eğer bu 200 puan olmuş olsaydı ya da 211'den küçük 207 puan olmuş olsaydı ÖSYM yüksek puan olan bunu kullanacaktı. Bu anlama geliyor. Bunun için ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. ÖSYM bunu otomatik olarak yapıyor. Sınava girdiğiniz anda bu otomatik olarak gerçekleşiyor. Örnek vereyim, ben burada sınava girdim bu sene. Seneye TYT'nin olduğu gün başıma bir şey geldi, sınava giremedim. ÖSYM direkt bunu kullanabiliyor. Yani ÖSYM öğrencinin faydasını yaptıkları bir çalışma olduğunu söyleyebilirim.
Demin neden mantıksız olduğunu söyledim. Öğrenci eğer bir sene daha çalışmışsa AYT'ye, AYT'nin içerisinde TYT konuları olduğu için öğrenci doğal olarak da TYT çalışmış olacağı için eğer bir terslik olmamışsa AYT çalışanın da TYT sınavında TYT puanı yükselecektir. Dolayısıyla ben bu sene TYT çalışayım, seneye AYT çalışayım çok mantıklı bir davranış değil. Puan sıralamaları, evet gençler, biliyorsunuz bölümlerde bazı sınırlamalar var. Tıpta 50 bin sınırlaması var. Mühendisliklerde 300 bin, öğretmenliklerde 300 bin, hukukta 125 binde ancak bu sene itibaren 100 bin olacak. Mimarlıkta 250 bin, eczacılıkta 100 bin, diş hekimliğinde 80 bin sıralama var. Ancak bu sıralamalar sizi çok yanıltmasın. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Tıp için 22 binlerde Kars Tıp, mühendisliklerde böyle bir durum yok. Dolmayan bir sürü var. Öğretmenlikte dolmayan bir sürü var. Hukuklarda genellikle en düşük devlet 70 binlerde Erzincan geçen seneydi. Bir önceki sene 30-40 binlerde yine Erzincan'da bitiyor. Mimarlıkta da dolmayan yerler var. Eczacılıklarda 30-40 binlerde, dişlerde de yine 30-40 binlerde bittiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla bu son noktalar çoğunlukla Kıbrıs için ya da ücretli 50 burslu, 25 burslu bölümler için olduğunu söyleyebilirim. Çoğunlukla devlette ve tam burslu olan yerler bu sıralamalara kalmıyor. Genellikle yarı yarıyasında bittiğini söyleyebiliriz. Evet, bu puanlamalar da önemli. Hocam ben 60 bininci oldum, tıp okumak istiyorum, parasını da versem okuyabilirim. Parasını versen de okuyamıyorsun çünkü zaten tercih yapamıyorsun. Özel yetenekli alan öğretmenliklerimiz var. Beden eğitimi, müzik, resim öğretmenlikleri TYT'den 800 bin barajının altında olmayı istiyorlar. Dolayısıyla burada da böyle bir durum var. TYT'de özel yeteneklerle ilgili 800 bin sınırı var. Yani şurada 300 bin sınırları olan bir bölümler için burada da özel yetenekli alanlardaki sınır. 0,5 kuralı burada görüldüğü gibi bir Türkçe veya matematik dersine herhangi birinden 0,5 net yapması gerekmektedir diye bahsetmiş. AYT içerisinde de puan getiren testlerin herhangi birinden, yani illa matematik illa bilmem ne demiş, 0,5 yani eşit ağırlık öğrencisi için sadece edebiyattan 0,5 yapmış olmak yeterli olacaktır. İlla da matematik yapmış olması şart değil. Bunu anlatmaya çalışıyor. Okul birinciliğinin avantajları, Yok Atlas'ta da bakmışsınızdır. Okul birincisi olan öğrencilerin ekstradan kontenjanları vardır. Onunla da ilgili daha önce bir video çekmiştim. Oraya da bakabilirsiniz. Okul birinciliğinin büyük bir avantajı var.
Örnek vereyim, hukuk 20 binle kapatan bir hukuka okul birincisi kontenjanına 40 binlik bir öğrenci girebiliyor. 7 binle kapatan bir tıbba 14 binle giden bir okul birincisi girebiliyor. Yani öğrenciler için yarı yarıya, bazen 3 katına kadar ilerideki bir bölüme girmesini sağlayan bir avantajdır. Okul birinciliği avantajı. Okul birinciliği sadece bulunduğu, mezun olduğu sene kullanılan bir haktır. Çünkü bir sonraki sene o okuldan başka bir birinci mezun olacağı için o sadece orada kullanılır. Hatta ek tercihte de kullanılmaz. Sadece normal tercihlerde kullanılan bir haktır. METOK nedir? Meslek liseleri öğrencilerinin için ÖSYM tarafından bazı mühendislik ve bazı bölümlere sağladıkları haklardır, kontenjanlardır. Bu kontenjan dolmadıkları takdirde diğer üniversitelerden, diğer liselerden, bölümlerden mezun olan öğrenciler de METOK kontenjanlarını tercih edebiliyor ve kazanabiliyorlar. Önceki senelerde böyle değildi. Sadece METOK kontenjanlarına ilgili meslek liselerinden, ilgili bölümlerden mezun olanlar gidebiliyorlar idi. YÖKAtlas'a değinmişken tekrar bahsedelim. YÖKAtlas bizim puanlarımızı, bölümlerimizi, netlerimizi, mezunların gittikleri yerleri falanları filanları, son kişinin puanını, sınıf ortalamasını, diploma notunu, hangi okuldan, hangi okul türünden geldiğini, cinsiyetini falan filanını gösteren, şu anda son 3 senenin, 4 senenin bilgilerinin bulunduğu, kıyaslamaları yapabileceğimiz sitemiz. Mutlaka tüm öğrencilerimiz bunu değerlendirmelerini, incelemelerini istiyoruz. Gördüğünüz gibi burada işte akreditasyonları, puanları, puan türleri, dilleri, kaç senelik olduğu, ücretliyse ücreti, bursluysa bursu, kaç öğrenci aldıkları, kaç puan aldıkları, kaç sıralama ile aldıkları gibi detaylı bilgiler var. Tüm öğrencilerimizin bunları incelemelerini istiyoruz, bekliyoruz. Askeri okullarda da gördüğünüz gibi bir MSÜ sınavı var. Genellikle Ocak-Şubat'ta başvurusu yapılır, Mart'ta sınav yapılır. MSÜ'de ekstradan bir sınavla yapmış olsa da bu bir başvuru sınavıdır. MSÜ de bir üniversite olduğu için TYT ile AYT ile öğrenci alır. Asubay okulları TYT ile, harp okulları da AYT ile öğrenci alır. Gördüğünüz gibi AYT'nin TYT'nin etkisi %40, sözlüğünün 50, fiziki mülakat yani parkurun da %10'luk bir etkisi var. Bunun ortalamasıyla askeri okullar öğrencilerini alırlar. Bir de Polis Meslek Yüksekokulu var. Bu da TYT ile öğrenci alır. 2 yıllıktır, 4 yıllığı yoktur.
TYT'den 250 puan alan arkadaşlarımız geçen sene için gerekli koşulları sağladıkları takdirde parkur ve diğer kısımların tamamladıkları takdirde polis olmak için başvuru yapabiliyorlar. Polis ve asker olmak için tek seçeneğimiz bu iki şekil değil, iki sınav değil. Polis olmak için bir de POMEM var. 4 senelik, 2 senelik mezunların başvurduğu bir eğitim. Bir de sözleşmeli muazzaf subay, astsubay olarak personel temininden Milli Savunma Bakanlığı'na başvurmak var. Yani hem MSÜ ile hem PMYO ile başvuru olayı yapabiliyoruz. Askeri okullara, polis okullarına. Bir de jandarma okulları var tabii, buraya değinilmemiş janalar. Bunlarla başvurular yapılabiliyor. Bir de YÖK tarafından verilen bazı bölümlere teşvik bursları var gençler. Geçen sene için 750 lira 12 ay boyunca YÖK destek bursu veriliyor. Koşullarını tamamlayan ve tercihlerini yazan öğrencilerimiz bu bursları alabiliyorlar. Özellikle maddi sıkıntı yaşayıp da bazı bölümler konusunda kendisini geliştirmek isteyen öğrenciler için güzel bir avantaj olduğunu söylemek istiyorum. Burada bitiriyorum. Genel olarak TYT, AYT, OBP kısımlarını anlatmış olduk. 9, 10, 11 ve 12 öğrencilerimiz bu noktalara dikkat etmelerini bekliyoruz. Özellikle 9, 10, 11 OBP'yi kasmalarını bekliyorum. 12. sınıfta zaten TYT, AYT kastıracaklarını düşünüyoruz. Genel olarak bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.